Şu anda Kargı ilçesi Bayat köyündeyiz. Evet, burada gördüğümüz evlerin birçoğunda insanlar yaşamıyor tabii ki. Buradan göç etmişler zamanla gelir kaynaklarının düşmesinden dolayı. Ve evlerin şekli çok farklı. Ee, tamamen ahşap yapı hakim burada. Bir kıvılcım düştüğü zaman bu evlere, yani ee, bağımsız bir ateş olduğu zaman tüm köyün yanması mümkün değil. Daha önce de böyle, bu tür bir yangın geçirmiş ve tüm köy yanmış burada. Yani eski Bayat Köyü diye de bir köy varmış. Ve cami e, burada göremiyoruz. Çünkü ileriki Bayat Köyü'nde bir cami vardı. İnsanlar e, o camiye ibadetlerini yapmak için gidiyorlar. Daha çok herhalde e, bayram namazlarında ve cuma namazlarında gitseler gerek. Çünkü vakit namazlarında oraya gitmek gerçekten zor. En az on beş dakika sürer ve e, yollar engebeli. Ve burada bir çeşme var. Çeşmede kadınlar su dolduruyorlar, çamaşır yıkıyorlar. Bu gördüğümüz ev köydeki evlerden farklı galiba, değil mi? Burası da bir bakkalın evi ve bakkalı. Kendisiyle hemen konuşmak istiyoruz. Mikrofonu uzatıyoruz. Burada geçim nasıl sağlanıyor? Burada tabii bir de bıçaklar görüyoruz. Bıçak yapımı da var herhalde.
Evet, bakkalımız var, evet.
Sizin değil mi? Sizin ev biraz değişik diğer evlerden. Nasıl oldu?
Evet, değişik. Ya işte e, sonradan bir dar durumda olarak yani bir beton bina yaptık. O yüzden öyle yani.
Peki başka var mı bunun gibi ev burada?
Başka var bir tane. Bizim, evet, Almanyalı da var.
Bir tane daha var. Yani zenginlerin evi mi oluyor burada?
Evet, zenginlerin evi. <laughs>
Siz burada bir de bıçak yapıyorsunuz herhalde, değil mi? Kendiniz mi yapıyorsunuz bıçakları?
Evet, bıçak kendimiz yapıyoruz.
E ne, nerede kullanılıyor bu bıçaklar?
Bu bıçaklar e, pancarda kullanılıyor.
Hayat nasıl? Nasıl yaşanılıyor burada?
İyi burası. Biraz işte biraz gelir az oluyor. Fakat yaşanma memleket burası ama bir gelir olmayınca tabii zor oluyor biraz yol bakımından veya durum bakımından. Zor oluyor tabii burası. Kış bölgesi olduğu için E, kışın altı ay burası kapalı kalıyor. İşte Hıdrellez tamamıyla kalıyor.
Tamamen.
Burası zaten yok.
Peki herhangi bir ulaşım yok. Bir hastanız olursa ne yapıyorsunuz?
Yalnız hastamız olursa yalnız Taşköprü'ye gidiyoruz biz. Tabii Kargı'ya bağlıyız. Burası açık.
Evet.
Taşköprü açık.
Neyle götürüyorsunuz hastalarınızı falan?
Burası burada artık bir direktör var. Direktörle götürebilirsek aşağıya götürüyoruz, götüremez.
Traktör gidiyor mu yollarda?
Gidiyor, ne yapacak? Başka mecburuz. İşte biliyorsun, kendin görüyorsun. Fakat işte gelir olacak, yaşayacak memleket yazın burası. Kışın terk edeceksin. Buradan kaç.
Evet. Peki bu evler soğuk oluyor mu kışın? Nasıl?
Oluyor ağaç evleri. E tabi burada biz odundan yaşıyoruz kışın. Kömür yakamıyoruz. Kömür sobamız yok. Haliyle şimdi odun kışın. Tabi biraz daha bakım mamulleri zorluyor, odun getirtmiyorlar. Eğer ki odun getiremezsek biz yani kışın mağlakta kalıyoruz.
Bayat Köyü'nün derneğin başkanıyım.
Şimdi şenlik oluyor ya, hoşluyor.
Şenliğin organizasyon için geldik işte biz.
Nasıl bir organizasyon olacak burada?
Buraya işte e, şeylerimizin, e, kasabamızın büyüklerini davet ettik. E, ilçemizin büyüklerini davet ettik. Biz buraya bir, bazı bir hizmet
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hamdolsun.
Siz de mi bu köydensiniz?
Bu köydenim, bu köyün din görevlisiyim. Cami, cami hocası, imamıyım.
Öyle mi? İmamısınız yani burada köyün.
Evet.
Cami biraz uzakta galiba bu köye.
Uzakta.
Yani yine Bayat Köyü'nün bir eklentisi olan ikinci Bayat Köyü mü oluyor?
Ee, burada üç dört mahalle var. üç dört mahalle bir köy olarak geçiyor.
Evet.
Ee,
Evet, tek bir